Biz şimdi şu anda bu ortanın terazinin ortasındayız. Sen karar ver. Ya tevhidi koy bir teraziye veyahut da öteki terazide otur. Allah bana hidayet verirse namaz kılarım, vermezse kılmam. Allah bana bunu verirse yaparım, vermezse yapmam. Pazarlık yok bu işte. Allah'ın emri var. Kıl diyor, yap diyor. Sen diyorsun ki hidayet verirse yaparım. Ya bu hidayet sana zarfla gönderilmeyecek. Hidayet demek bunu akıl edebilmektir. Akıl edebilmek. Ya akıl vermiş ve edebiliyorsun da aynı zamanda. Ama sen özel zannediyorsun kendini. Yani dünyada bir tek ben varım. Ben Allahu Ekber demesem Allah Allah'lığını yapamayacak. Kul kalmıyor başka çünkü senden o yapmadığın zaman. Bazı insanlar diyor kendisinin vazgeçilmediğini zanneder diyor. Hadis-i şerifte de diyor ki kendisinden vazgeçilmeyeceği zanneden insanlarla doldur mezarlıklar. Bazen insan veli zanneder kendini. Kendini pir zanneder, bilmem ne zanneder. İşte ben olmasam bu çocuklar ne yapacak? İmam Efendi gelmiş seksen beş doksan yaşına, titreye titreye imamete geçiyor. Titreye titreye içeride yetişmiş canavar gibi hafızlar var. Ama saygıdan dolayı geçmiyorlar onlar da şeye, imamete. O titreye titreye gidiyor. Gelmiş doksana dayanmış. Allahu Ekber diye zor. Tekbirle elini kaldırıyor falan. Selam verdikten sonra sohbet anında ben olmasam ne yapacak bu çocuklar dermiş. Bu insanların hali ne olacak? Dayanamamış biri. Koskoca demişler İmam-ı Azam Hazretleri gitti. Dünya demiş imamsız kalmadı. Sen de gidersen biri gelecek demiş yerine bunu yani. <laughs> Yani böyle insan kendi değerini yaptıklarıyla ölçerse dünyada eşi benzeri yoktur. Anladın mı dediğimi? Ben olmasam eşi benzeri yoktur. Ama kendisi bir cevizin kabuğuna girip de ağacın dalında asılı bulunursa kendisinden sonra gelecek olan binlerce cevizi görür, yere düşmemek için dua eder. Düşersen kimin rızkı olduğun belli değil. Biz de öyle. Şimdi hep ağacın dalında asılıyız. Ağaç şeriattır, dalları tarikattır, yaprakları hakikattır, meyvesi marifettir.